12 nolu sorumuz. Elazığ Belediyesi Çaydaçıra Mahallesi bir yolun başından sonuna kadar yolun her iki tarafına karşılıklı olarak eşit aralıklarla ağaç dikmiştir. Yolun bir tarafında 10 metre aralıklarla, diğer tarafında 15 metre aralıklarla ağaç diktiğine göre dikilen toplam ağaç sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Gençler, yolun uzunluğu aynı mı? Aynı. Bakınız. Burada x ara olmuş olsun. X ara. Yani 15'i x ile çarparsam kaç ara? X ara. 15 ile çarparsam yolun bir tarafının uzunluğunu bulurum. Diğer tarafta yolun uzunluğu aynı mı? Aynı. Orada da 10 çarpı y ara olmuş olsun. Lütfen izleyin. Gerekli sadeleştirmeleri yaparsanız 3x eşittir 2y. Buradan x'in değeri 2 ile orantılı 2k. Y'nin değeri 3 ile orantılı 3k. Var mı bir sıkıntı?
Yok.
Peki efendim, peki efendim. Bakınız gençlik. Buradan x'in değeri 2k. Y'nin değeri 3k. Bunlar ara sayısı. Peki bana ağaç sayısı lazım. Ağaç sayısı ara sayısının bir fazlası mıydı? Bir fazlası. O zaman bir fazla buradan gelir. Bir fazla buradan gelir. Dolayısıyla 5K artı 2 yapar. Benim kalıbım bu. O zaman diyoruz ki aşağıdaki seçeneklerden hangisi bu kalıba uymaz? Çok basit. 5 ile bölümünden kalan 2. 5 ile bölümünden kalan 2. O zaman 2'yi çıkarıyorum. Hangisi 5'e bölünemezse cevaptır bu iş. Mesela 207'den 2 çıktım 205.
Denizli.
205'in birler basamağı 5 mi? Bölünür. 317. 317 2'yi çık. 315 sonu 5'te bittiği için bölünür. 402 2'yi çık. 405'in katı mıdır? Bölünür. 424 2 çıktı 422. 422'yi 5'e bölemezsiniz. Cevabımız D seçeneği. Düzce'ye selamlar olsun.